Uhud'un güzel dağından, yağan rahmet yağmurundan, Ayneyn tepesinden, şehitler diyarından, münevver şehir Medine'den hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Peygamber misafirleri güvercinlerle sizlere Medine dolusu selamlar, muhabbetler gönderiyorum. Rabbim siz değerli gönül dostlarımızla birlikte de bu mübarek yerlere gelmeyi, Hazreti Hamzaların, Mus'ab bin Umeyr'lerin, Abdullah bin Cahş'ların ayak bastığı ilahi kelimetullah uğruna kılıç salladığı bu güzel diyarı ziyaret etmeyi nasip eylesin. Medine'de güzel bir hava var. Huzurun şehri Medine, aşkın, sevginin, muhabbetin şehri Medine. Hani derler ya, Medine'yi tanımayanlar Paris'i aşk şehri zannederler. Gelin sevgili kardeşlerim, şöyle Uhud dağları ile bitirelim isterseniz videomuzu.